Ee, yaralı bir Kartal. Ee, geçtiğimiz hafta tabii ki çok dramatik, e, kötü bir, tam böyle yeneceğiz, edeceğiz, fark atacağız derken bir aptal bir hareketin yüzünden, göya kaptanımız olmuş bir adamın yüzünden bir anda maç, yani cennet cehenneme dönüştü bir anda. Ee, çok kötü ağır bir puan kaybı oldu. Cezalı oyuncularımız, sakat oyuncular filan fişman derken ben e, Antalya deplasmanı bak- bakımından hiç ümitli değildim. Zaten söylemiştim de hani. Ama beraberlik alır herhalde diye düşünmüştüm. Çünkü dediğim gibi Sergen Hoca cezalıydı, sakatlarımız vardı, cezalı vardı filan pişman. Sergen Hoca'ya bir maç verilmiş bu arada. Ee, Orkun iki maç almış. Normaldir. Ee, yani açık konuşmak gerekirse Beşiktaş Antalya'ya karşı iyi oynamış. Ben yani bu kadar iyi oyun beklemiyordum. Artı e, ben de baktım ve şöyle söyleyeyim.
Maça baktım. Benim
Antalya'da çok iyi değildi.
Evet, Antalya'da iyiydi ama Beşiktaş da çok iyiydi. Benim gördüğüm kadarıyla. Hani e, baktığın zaman Cerny
Abi bizim mi gitti ya?
dedim ya, Cerny çok iyiydi.
Evet.
Kafadan o işte ta, tam bende olabilir.
Kameram.
bir takılma yaşamıştır O B S'in.
O bende oluyor arada.
Gelir şimdi.
Aha.
Tamam, geldi.
Başta Tammy Abraham'ın denk getirdiği gol mü diyelim artık, şansına ayağına da çarptı adamı, sekti girdi kaleye. Ama hep hep dikkat edin, içeri giren, delen, hep adam eksilten şey Ture, Bilal El Ture.
Güzel gol.
Çok iyi.
Evet, o çok iyi.
O kiralık mı bilmiyorum ama kiralık değilse bile bence al- alınmalı. Hem santraforda oynuyor, hem adam eksiltiyor, kanatta oynayabiliyor.
Evet.
Yaşı da çok fazla yok benim bildiğim. yirmi dört mü, yirmi, yirmi üç mü, yirmi, daha genç yani.
yirmi üç falan.
Ha öyle bir şey. Çok iyi. Hangi takımdan aldıklarını da bilmiyorum bu arada. Ben çok beğendim El Bilal Touré'yi.
Atalanta'da değil mi? Eskiden.
Atalanta değil mi?
Evet. Şu anda mı?
İşte oradan alındı herhalde. Cerny de çok iyi. Bak Cerny normalde biz kanat oyuncusu diye aldık. Sağ açık. Şimdi Sergen Hoca onu şeyde kullanıyor. on numara. İşte santrafor arkası, oyun kurucu gibi düşünün. E, bir de Rafa Silva da sakattı ya. Ondan ötürü oraya koydu. E, yani dediğim gibi Beşiktaş iyi oynadı. Güzel goller attı. İşte Jota Silva attı. E, işte stoperimiz. Bak geçen hafta ne dedim ben? Mesela bakıyorsun Emirhan'ı koydu. Paulista'yı koydu. Bu maçta da mesela gitti Djalo'yu koydu. Gerçi Emirhan cezalı mıydı, sakat mıydı, neydi bir şey ne, oynamasın da gerçi. Ben benim ideal stoperlerim bunlar zaten. Oynadı. Çok da iyi oynadı savunma olarak Beşiktaş ve Djalo çok güzel de kafa golü attı.
Yani bu takım olmalı. Bence Emirhan oynamamalı, Orkun mümkün mertebe oynamamalı. Ben Tammy Abraham'ı da oynatmaktan pek yana değilim açık konuşmak gerekirse. Ben geçen hafta da Jota Silva niye oynamıyor bu takımda dedi demiştim.
Evet.
Aa, adamı koydun ne güzel gol attı. Bir de tekte vurdu, çok güzel attı. Ee, niye oynat, oynatmadığını bilmiyorum. Halen daha Rashica bakıyorum ilk on birde Salih. Ya bu eleştire eleştire bunu yıllardır Devran'la da yaptığımızda söylüyordum.
Evet, Raşit'tir.
Dilimde tüyler bitti. Bu Wellington Salih niye oynuyor diye. Yine gitti geldi. Yine Salih'i koyuyor. İşte Demir, Kartal filan bakıyorum kadroda yok. Yani niye oyuncu almıyorsunuz ki o zaman?
Evet.
Madem yedek bırakacaktın, Jota'yı niye aldın? Niye hala Rashica oynuyor? Bazen bazı şeyleri anlamıyorum yani. Bana çok saçma geliyor. Hala Salih oynuyor mesela.
Evet. Çok da.
Yani garip yani. Ben Sergen Hoca'yı bir türlü çözemiyorum yani. Ne bekliyorsun abi halen daha bu Salih'ten yani?
Evet.
Takıma bir katkısı yok abi. Fener, Fener maçında Salih'i koyuyor, Rashica'yı.
Evet, Salih Uçan ne iş var?
Ya komedi gibi ya. Genç koşan bir oyuncu başka maç oldu mu Devrim Şahin'i koyuyor.
Evet o.
Sol, sol açıya Devrim Şahin'i koyuyor. E bu, bu
Devrim Şahin iyi ya. Ben...
geri geliyor Mustafa'yı koyuyor. E koy genç çocukları. Ben yeneceksem de yenileceksem de Kartal Kayra oynasın, Demir Ege oynasın, Devrim oynasın, on yedi on sekiz yaşında çocuk Mustafa Hekimoğlu oynasın.
Evet.
Koy abi. Tammy Abraham, Tammy Abraham ne yapıyor yani? Kaç maç kurtardı bize?
Evet.
Bir tane denk getirdi işte. O da dedim ya Bilal Ture'nin sayesinde iki üç kişi orada geçti. Önüne top düştü orada da şeyin. <clears throat> Abraham'ın. Vurdu. O da adamın ayağından mı ne? Sekti. İvme kazandı. Kalecinin üstünden girdi. Yani şu anda bizde adam eksilten iki adam var. Cerny ile şey El Bilal Toure.
Serni çok iyi ya.
Çok teknik.
En beğendiğim oyuncu.
O da kiralık herhalde. Yani o ikisi de hem e, El Bilal Toure, Cerny kiralık alındı herhalde. İnşallah alırlar. Ee, ben kiralık diye biliyorum. İkisi de alınırsa güzel olur ama onların bonservisleri herhalde bayağı var.
Yok alınmış.
<coughs> Alınmış mı?
Kiralık değil. Evet alınmış.
İkisi de mi? Cerny mi?
Cerny, Cerny.
Şey, El Bilal Toure kiralık mı alınmış mı?
Bir dakika bakıyorum.
Onu biliyor musunuz? Onu ben bilmiyorum.
Bir dakika bakayım.
Ben Atlanta'dan kiralık değil mi?
Kiralık. Kiralık.
Tüh be. Ya inşallah alırlar.
Onu Atalanta kolay vermez.
Bence de vermez. Çok iyi ya.
O çok iyiydi. Bir ara sakatlık yaşadı. Belki yaşaması şu an çok farklı yerlerde.
Aynen öyle. Bence sakatlık olsa zaten vermezlerdi. Kesin onu var ya. Sen bir git de bir orada hani izliyorlar onu. Bir git bakalım performansına göre alırız ve yani satarız. E, durumu yaparlar.
Çok iyi onu vermez.
Bence de böyle giderse <clears throat> Vermezler. Çok bonservis isterler. Daha yükseltirler. Verilmez. Yani sonuç olarak Beşiktaş ağır yaralıydı. Haftalardır özellikle Fenerbahçe maçında da daha derin ağır kanama yaşıyordu.
Evet.
Bu Antalya galibiyeti bir nebze olsun Beşiktaş için hani o yaraya bir merhem oldu diyebiliriz. Ama bununla çok da bir şey değişmiyor.
Evet.
Belki hani bu maçta da bir puan kaybı, mağlubiyet olsaydı ortalık karışabilirdi.
Evet.
<laughs> Büyük bir ihtimalle kesinlikle yani büyük bir ihtimalle kulüp karışırdı.
Sergen gibi.
Ee, bu bir yani şey oldu. S. Ön, önümüzdeki ilk birkaç haftaya bakacağız.
Bir dedikodu var ama Rafa Silva ile Sergen'in arası iyi değil.
O haftalarda ne oldu başka hocadan? Ya onu ben de duydum. Emin değilim.
Evet, ben de tanıyorum.
Olabilir. Şöyle ben ihtimal vermiyorum.
Olabilir.
Varsa da Mert'le bir sıkıntısı vardır diye düşünüyorum ben.
Mert'le bir sıkıntısı var galiba.
Evet.
Aynen çünkü ilginçtir. Önce kaptanlık falan alındı, değil mi? Orkun'a verildi, Ndidi'ye verildi. Sonra bir baktım her hafta Mert...
Ndidi ne alaka?
Ya yeni gelmiş oyuncular, onlara kaptanlık vermezsin. <laughs> Mesela ha Rafa Silva ona verirsin.
Rafa Silva vermeliydi ben.
Ama niye mesela şeye veriyorsun ki?
Evet. Taraftar çok iyi.
Saçma yani. Bir de Mert Günok'a dikkat ettiyseniz sadece kaptanlık alınması yetmedi. Yedeğe çekildi.
Evet.
Ersin oynuyor. <coughs> Ersin çok Mert'ten iyi bir kaleci değil.
Evet.
Yedikten sonra Er- Ersin de yiyor yani. Ben ekstrasını görmedim. Hani Mert, Mert Ersin mi desem ben Mert derim.
Evet.
Ben de Mert.
Ama <coughs> ya kalecide çok yaşlının şeyi yok ya.
De Mert yaşlandı ama. Evet.
Kalecide yani Rüştü, Volkan hatırlayın.
Evet.
otuz sekiz kırk yaşına kadar kalecide hani çok yaşa bakılmaz. Yani Rüştü, Rüştü, Volkan bunun örnekleri var yani. Çok kalecide gidiyor yani daha da e, ya ileriki yaşlarda da oynayabiliyorlar. Hani daha koşma performans gerektirmediği için.
Evet.
Her ne kadar refleks işi olsa da hani yer tuttuğu falan için ya iyi yer tutuyor falan diye kaleciler gidebiliyor. Babamdan biliyorum ben çünkü. Hani e, o bakımdan Mert olmalı. Niye Ersin oynuyor? Ben orada işte hani Rafa Silva değil de daha çok Mert tarafında Sergen'in bir sıkıntısı olduğunu Mert'le düşünüyorum. Çünkü kaptanlık da alındı, yedeğe de çekildi. Belki devre arasında falan da gönderecekler mi? Allah bilir, bir olur mu olur yani bilmem.
Gidebilir. Olur.
He, e, onu bekleyip göreceğiz. Bir sıkıntı var mı yok mu? Ben varsa da Mert'le vardı. Yani Rafa Silva'yı oynatıyordu daha düne kadar. Rafa Silva zaten sakat.
Evet.
Ee, benim tahminim bir sonraki maçta Rafa iyileştiyse bence oynatacağını düşünüyorum ben. Yedek kalmaz. Yani bilmiyorum, bunu göreceğiz o zamanlar daha net konuşuruz.
Evet.
Yani şu an için dedikodu bunlar. Net bir şey yok ortalıkta.
Aynen.
Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Evet.
Yani Beşiktaş için söyleyeceklerim bu kadar. Bu sadece ağır yaraya dediğim gibi küçük bir dikiş mi dersin, merhem mi dersin?
Evet. Evet.
Öyle bir hafta bir galibiyetle olmuyor bu işler. Bak üsttekiler takır takır gidiyor.
Evet.
<clears throat> Alttan da geliyorlar. Senin yapman gereken, ben hep ne dedim? Seri, ralli. Ne abi? üç dört hafta bırak yenilmeyi, beraberliği bile geçtim.
Evet.
iki üç tane böyle arka arkaya maç kazanacaksın. O zaman Camianın, taraftarın güvenini kazanacaksın. Bu abi.
Şöyle söyleyeyim.
Beşiktaş'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Buyur Devran.
Beşiktaş şu anda batan bir gemiden yavaş yavaş suları boşaltma aşamasında.
Evet.
Evet.
Güzel. Bu da güzel deyim oldu.
Arka arkaya eğer o gemiyi tamir edebilirse yoluna devam eder. Edemezse o gemi batar.
Evet.
Ne Avrupa'ya gidebilirsin ne de
E işte.
Evet.
ligde kalır. Yani ligde kalır da oyuncuların da transfer etme konusunda zorlanırsın.
Evet.
Evet.
Öyle tabii canım. Zaten devre arasında kesin bir iki transfer yapar Sergen Hoca diye düşünüyorum. Ama iyi oyuncu bulabilir mi istediği onu bilmem.
Önemli olan Sergen Yalçın'ın gemiyi terk etmeden onarması şu anda.
Onu bilemeyiz. <clears throat>
Evet.
Evet.
Eğer Sergen de onaramazsa gemi batar.
Onu yapabilirse.
Evet.
Ama o zaman gemi batacak. Gemiyi kaptan en son terk eder.
Ha dedim ya, önümüzdeki iki üç hafta onun için çok önemli. Bir seri yapması lazım. Ee,
Evet.
Ama
böylece camia ile arasındaki o taraftarla arasındaki buzları eritmesi lazım. Yoksa <clears throat> iş çok zor.
gider de gider de buzdağına çarparsa o gemiyi kimse kurtaramaz.
Hı.
Evet.
Yani
Kaldı ki önümüzdeki haftalarda Samsun'la falan maç var yani bir de.
şöyle söyleyeyim. Yani yukarıdaki gözcünün o buzdağını fark etmesi lazım. O kim olur? O da yönetimden ve kaptandan, oyunculardan geçer.
<clears throat> Yönetim. Yani onu bekleyip göreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum ama önümüzdeki haftalarda Beşiktaş'ı çok zor maçlar bekliyor.
Evet. Çok
Yani Samsun var, bir iki hafta sonra Trabzon. Bak Samsun, Karagümrük, Antep, Trabzon. Dört maça bak Beşiktaş'ın.
Oo.
Samsun'la içeride, <clears throat> Karagümrük'le deplasmanda,
Karagümrük çok iyi değil.
sonra Antep içeride, Trabzon'la deplasmanda.
Antep,
Önce, öz-, aynen. Ben çok en çok burada Samsun'la Trabzon maçı ben çok şey kilit maç gibi
Evet.
Trabzon daha sıkı.
gözüküyor. Aynen. Burada Samsun'u alabilirsek diğer iki maçtan sanki daha hani Samsun'dan daha kolay gibi geçer gibi geliyor. Bu üç maç güven tazelemek için çok önemli. Ha, burada Trabzon maçı çok belirleyici olacak bence.
Evet.
Öyle.